Birazdan göreceğiniz kadınların hepsi birbirinden kötü. Vicdanları olmayan bu kadınların hepsi de erkek meslektaşlarına taş çıkaracak farklı özelliklere sahip. Claria Ochoa Felix. Claria Ochoa Felix Meksika'da yaşıyor. Felix kusursuz bir yüz, bembeyaz dişler ve uzun boyluyla oldukça alımlı bir kadın. Ancak tüm bunlara aldanmayın. Çünkü kendisi Kardashian uyuşturucu mafyasının patronu. Mafya denildiğinde akıllara takım elbise giyen asabi bir adam gelir. Ama bu sefer fotoğrafta böyle bir adam yerine bir kadın gördüğünüz için sanırım siz de benim kadar şaşırmışsınızdır. Facebook ve Twitter'da 1000'in üzerinde fotoğraf ve davet paylaşımı olan Felix'in 40 binin üzerinde de takipçisi var. Fotoğraflarının arasında pahalı ve lüks arabaların yanı sıra silahlı veya para demetleriyle de çekilmiş pek çok fotoğrafı bulunmakta. Zelma Wright. Zelma Wright, Paraguaylı uyuşturucu mafyasının başı olan kocasının 1986 yılında öldürülmesi üzerine işi devraldı. Daha sonra bu süreci nasıl mafya kadını olduğunu kaleme döken Wright o günleri şöyle anlattı. Eşim öldüğünde herkes bana bütün mirasını bıraktığını ve çok zengin bir kadın olduğumu düşündüler. Fakat eşimin bana bıraktığı sadece çocuklarım ve ondan nefret eden büyük bir düşman kesimiydi. Karar vermeliydim. Ya çocuklarım ve ben öldürüleceğim ya da bu oyunda yer alıp savaşacağım demiştir. Zelma Wright şimdiki aylık kazancının ise en az 500 bin dolar olduğu biliniyor. Maria Leon. Firari hayat yaşayan Maria, 13 çocuk annesi ve Los Angeles'ta bir azılı gangster çetesinin başı. Los Angeles'ta uyuşturucu ve insan kaçakçılığının bir numaralı ismi. Bir oğlunun polisle çatışması sonucu ölmesi üzerine gizlice cenazesine gidince yakalandı. 8 yıl hapis cezası aldı ve şu an hapiste. Anna Maria Licatri. Licatri, İtalya Kuzey Napoli bölgesi mafya çetesinin başı. Üyelerinin saygınlığını kazanmış, anne diye hitap edilen güçlü bir kişilik. Uyuşturucu ve gaps işinin yanı sıra 1999 yılında Arnavutluk'tan getirdiği küçük yaştaki kızları fuhuşta kullanması ve o bölgede bu yüzden kız çocuğu ölümlerinin artması üzerine halkın oluşturduğu kamuoyu baskısı sayesinde tutuklandı. Şu an hapiste ve yine oradan çetesini yönetmeye devam ediyor. Rosetta Cutolo. İtalya'da yaşayan Cutolo'nun karargahı Castello Medicio'da 16. yüzyıldan itibaren ailesiyle oturduğu bir saray. Bu sarayda 365 oda, tenis kortları ve yüzme havuzu bulunuyor. İtalya kendisini barışa adamış birisi olarak tanıyordu. 1980'li yıllarda yönettiği mafya üyelerine yerel polis istasyonunu havaya uçurma emrini verdi. Bu olaydan sonra polis 10 yıl boyunca Rosetta'yı yakalamaya uğraştı ise de başarılı olamadı. Kendi isteğiyle teslim olan Rosetta 9 yıl hapis cezası aldı ve bilinmeyen gizli güçler sayesinde cezası sadece 5 yıla indirildi.
Raffaella Alterio. Raffaella Alterio İtalya'da yaşıyor. Raffaella da kocası öldürüldüğünde işi devralan mafya gelinlerinden biri. Silah kaçakçılığı, uyuşturucu, sahte para basma, gasp gibi suçlar işleyen çetenin başı 2012 yılında tutuklandı. Şu anda cezaevinde. Judy Moran. Judy Moran Avustralya Melbourne'da yaşıyor. Ailecek uzun yıllar uyuşturucu ticaretinde söz sahibi olan Moran'ın bu uğurda eşleri ve çocukları öldürüldü. Gizli kameralar sayesinde elinde delil olan polis Moran'ı tutukladı. 26 yıl hapis cezası alan Moran, hapisten illegal işler yapan ailesini yönetmeye devam ediyor. Anna Christina. Anna Christina İskoçyalı ancak New York'ta yaşıyor. Kendisi her ne kadar bir flört organizasyonunun sahibi olduğunu iddia etse de New York polisi bunu yemedi. Kadın satıcılığı, fuhuş gibi suçlardan yargılanan ve New York'un en büyük fuhuş çetesini elinde tutan Christina, gizli bir ajanın işlerine sızması sonucu yakayı ele verdi. 6 ay hapis cezası alan Christina cezasını çekti ve şu an işlerine kaldığı yerden devam ediyor.